Kapının üzerindeki bakır tokmak, sabahın ilk serinliğinde iki kez tıkladı. Münevver Hanım bir eliyle tül perdeyi aralayıp sokağa baktı, kimseler yoktu. Ürgüp'ün taş sokaklarını ağır ağır yıkayan rüzgar, güllerin yapraklarına çiğ bırakmıştı. Tokmağı üçüncü kez rüzgar vurdu sanırken posta kutusuna bir zarf düştü. Zarfı alıp mutfağa geçti, ocağın üzerinde fokurdayan çaydanlığa göz ucuyla baktı, sonra zarftaki yazıya, Sayın Münevver Aksoy ve Ali Aksoy'a. İsimler yan yana durunca yüreğinde hem sızı hem de tuhaf bir sıcaklık yayıldı. Ali damadı. Kızı Zehra'nın eşi. Kendi evinin oğluydu artık ama aralarındaki sessiz mesafe, mutfakta yıllardır asılı duran bakır tavayla soba arasındaki boşluk gibiydi. Görünmezdi ama her göz gezdirişte hissedilirdi. Kapı gıcırdadı, Ali içeri girdi. Gece nöbetinden yeni dönmüş, göz altları çizgi çizgi olmuştu. "Günaydın anne," dedi çekingen bir sesle. "Çayı ben demleyeyim mi?" "Demlenmiş zaten," dedi Münevver Hanım ama sesindeki sertlik çayın buharı gibi anında dağıldı. "Gel, şu zarfı birlikte açalım." Masaya karşılıklı oturdular. Ali bıçağın ucuyla zarfı dikkatlice yarıp içindeki kağıtları çıkardı. Belediye damgalı bir yazı. Ev ve bahçe sınır tespiti için komşu parsel sahibi Rüstem Karaca'nın başvurusu üzerine yerinde inceleme yapılacaktır. Altında tarih, imza. Bir de küçük not, sınır taşlarının kaydığı iddia edilmiştir. Rüstem boş durmaz, diye homurdandı Münevver Hanım. Rahmetli eşin yaşasa şu kapıdan içeri girer, komşu komşunun külüne muhtaçtır, taşına değil derdi. Ali, yazının altını ikinci kez okudu. Anne, dedi sözlerini tartarak, eğer sınır taşları gerçekten kaymışsa. Babamın diktiği o üç ceviz ağacı sınırın dışına düşebilir. Münevver'in gözleri bir an parladı, sonra soğudu. O ağaçların köklerini baban kendi elleriyle tutmuştu. Kökleri kimse sökemez. Cümlesinin sonundaki titremeyi saklayamadı. Sonra toparlandı. Bugün kahvaltıdan sonra bahçeye çıkarız. Sınır taşlarına bakarız. Sonra muhtarın yanına gideriz. Delil ne, şahit kim, tek tek öğreniriz. Ali başını salladı. Olur. Ardından çaydanlığın kapağını kaldırdı, buhar yüzünü okşadı. Zehra aradı mı? Dün gece etti. Ankara'daki kontrol iyi geçti dedi. Yarın sabah tekrar arayacak. Münevver'in sesi yumuşadı. Sen de ara. Uykusuz sesi duyunca ferahlar. Ali, ince belli bardağa çayı boşaltırken bir an durdu. Ararım. Kızarmış ekmeğe pekmez sürdü, sonra gülümsedi. Anne, şu pekmezin tadı çocukluğuma benziyor. Çocukluk tadı insanın dilinde değil, kalbindedir, dedi Münevver. Sonra duraksadı. Pekmezi, atan ninenin defterindeki tarifle yaptım. Hani, sandıkta sakladığım. Ali'nin bakışları sandığın durduğu köşeye kaydı. Eskimiş kilimin altındaki ceviz sandık, üzerindeki anahtar izi. O defterde başka neler var?
Diye sordu. Zamanı gelince bakarız, dedi Münevver, ama göz pınarlarında beliren ışıltı Ali'den kaçmadı. Kahvaltıdan sonra bahçeye çıktılar. Avlunun taşları gece çiğinden hala ıslaktı. Güller, badem ağacına asılı rüzgar çanıyla fısıldaşıyordu. Sınır taşları, yıllardır bildikleri yerlerde, toprağa yarı gömülü, yosun tutmuş halde duruyordu. Ali, cebinden küçük bir metre ve telefonunu çıkarıp ölçü aldı, notlar düştü. Anne, dedi, haritadaki ölçüyle buradaki ölçü arasında bir karışlık fark var. Ama bunun sebebi zamanla toprağın şişip çekilmesi olabilir. Bir karış fark yüzünden bir ömürlük emeği kimse alamaz, diye karşılık verdi Münevver. Ama Rüstem, aç kurdun kemik sayması gibi sayar aklındaki hesabı. Yine de işi resmiyete bağlamalıyız, dedi Ali. Jandarma ve belediye mühendisleri gelince, bizim de elimizde belge olsun. Bahçenin kenarındaki eski incir ağacının koyuğunda, rahmetli babanın paslı ölçüm demiri dururdu. Münevver onu çıkardı. Demir, güneşi görünce sanki bir anlığına eski günleri selamladı. Baban bu demirle ölçmüştü ilk taşları, dedi. O zaman muhtar başka, belediye başka, komşular bambaşkaydı. Kağıt az, söz çoktu. Ali demiri eline alıp toprağa sapladı. Bugün kağıt çok, söz ağır. Sonra durup ekledi. Ama doğru söz, ağır da olsa yerini bulur. Öğleye doğru muhtarın yanına gittiler. Muhtar Mehmet, çerçeveli bir fotoğraftan gülümsetecek kadar geniş bıyıklı, ilçe gazetelerinin kesik kesik başlıklarıyla dolu bir duvarın önünde oturuyordu. Derdini anlattılar. Muhtar, dosyalara baktı, telefonla belediyeyle görüştü. Rüstem, geçen ayda başka parsel için başvurmuş, dedi. Biraz hırslıdır kendisi. Fakat sizin tapu kayıtlarınız sağlam görünüyor. Yine de tespit günü, buraya bir harita mühendisi getirmek işinizi kolaylaştırır. Parası çoktur onun, dedi Münevver. Bizim paramız az. Ama hakkımız var. Muhtar, hak parayla satılmaz, dedi. Yarın sabah tespit var. Erken gelin. Eve dönerken rüzgar sertleşti. Gökyüzü, bağların üzerine ince bir duman gibi çöktü. Münevver, adımlarını hızlandırdı. Yağmur geleceğe benziyor, dedi. Önce müjdedir, sonra sınav. Avluya girince telefon çaldı. Zehra'ydı. Anne, Ali orada mı? Yanımda kızım, dedi Münevver. Nasılsın? Zehra'nın sesi, uzak bir odadan gelen nağme gibiydi. İyiyim. Doktor, biraz daha dinlen dedi. Yarın sabah sonuçları konuşacağız. Sonra sessizleşti. Ali, iyi bakıyor mu sana? Münevver, soruyu damadına çevirdi. Ali, iyi bakmaya çalışıyoruz, dedi, sesi sakince. Burada biraz iş çıktı. Ama hallederiz. Telefon kapandıktan sonra bir sessizlik oldu.
Rüzgar, avlunun köşesindeki teneke kovayı devirdi. Ali, kovayı düzeltip, "Anne, sana bir şey söylemek istiyorum," dedi. "Bugün nöbetten çıktım ama akşam tekrar çağırabilirler. Eğer tespit saatinde burada olamazsam." "Olursun," dedi Münevver, beklenmedik bir kesinlikle. "Olman gerekir." Sonra yumuşadı. "Ama olamazsan da bu ev yıkılmaz. Bir kadın, bir ev, bir bahçe. Üçü de sabrı bilir." O sırada kapı çalındı. Kapıda Rüstem duruyordu. Üstünde yeni ütülenmiş gömlek, elinde deri bir dosya. Yüzünde kibar bir tebessüm, gözlerinde aceleci bir hesap. "Münevver Hanım," dedi, "yarınki tespit için selim vermek istedim. Yanlış anlaşılma olmasın. Benim derdim ölçüyle. Eğer bir karış kayma varsa, kanun ne diyorsa o. Kanun da komşuluk da önce vicdanla yazılır," dedi Münevver. "Buyur, çay iç." Rüstem tereddüt etti ama içeri girdi. Ali çayı koydu, masaya küçük kurabiyeler çıkardı. Rüstem, dosyasından bir kağıt uzattı. "Bakın," dedi, "geçen ay yaptırdığım özel ölçüm bu. Sınır taşının yetmiş santim içeri kaydığını gösteriyor." Ali kağıda baktı. Ölçümlerin üzerinde yabancı bir imza vardı. "Bu ölçümü kim yaptı?" "Özel bir mühendis," dedi Rüstem. "Belediyeye güvenmiyorum." "Güvenmeyeceğiniz şey ölçü değil, niyetiniz olmasın," diye mırıldandı Münevver. Rüstem, tebessümünü bozmadı. "Ben ticaret adamıyım. Netlik severim. Eğer yarın sizin haklı olduğunuz ortaya çıkarsa, ilk ben tebrik ederim. Hatta şu cevizlerin tohumundan da alırım, söz." Ayağa kalktı, şapkasını düzeltti. "Yarın görüşürüz." Kapı kapanınca evde rüzgarın sesi büyüdü. Ali, kağıdı masaya bıraktı. "Anne," dedi, "bu imza tanıdık geliyor." Münevver kaşlarını çattı. "Kimin?" Ali, sandığın yerine baktı. "Rahmetli babamın defterinde, yıllar önce bahsi geçen bir isim vardı. H B. O zamanlar genç bir mühendismiş. Eğer imza onunsa bu ölçüm yıllar öncesine ait olabilir, yani Rüstem'in kağıdı yeni görünüp eski olabilir. Eski bir gerçeği yeni bir yalanın içine koymuş," dedi Münevver. "Yarın bunu ispat edebilir miyiz?" Ali bir an düşündü. Defterde tarih, isim ve ilk ölçüm krokisi varsa, evet. Ayrıca bugün yaptığım ölçüleri de not ettim. Bir de muhtardan eski kroki kopyası isteyelim. G O K Gorletti. İlk damlalar taş avluya yuvarlak izler bıraktı. Münevver, sandığın anahtarını duvardan alıp kilidi çevirdi. Ceviz sandık ağır bir iç çekişle açıldı. İçinden ipek bir örtü, sararmış mektuplar, siyah-beyaz fotoğraflar, sonunda da kalınca bir defter çıktı. Defterin ilk sayfasında titrek ama kararlı bir el yazısı. Bu ev, emek ve emanet. Altında bir imza, Hasan Aksoy, bin dokuz yüz yetmiş dokuz.
Münevver defteri Ali'ye uzattı. Babanın sesi gibi bu, dedi. Okurken dikkatli ol. Ali sayfaları çevirdi. Her sayfada bir tarif, bir hesap, bir dua, bir ölçü vardı. Bir sayfada ince bir çizim. Bahçenin krokisi, sınır taşlarının koordinatları, cevizlerin yerleri. Köşede küçük harflerle, H, B ile birlikte ölçüldü. Ve tarih. Ali'nin gözleri büyüdü. And bulduk. Parmağını tarihin üzerinde tuttu. Bu, Rüstem'in kağıdındaki tarihle çelişiyor. Rüzgar birden kapıyı itiverdi. Kapı tokmağı duvara vurdu. Münevver irkildi, sonra gülümsedi. Rüzgar bile hadi diyor. O anda telefon yine çaldı. Bu kez bilinmeyen bir numara. Ali açtı. Karşıdan titrek bir ses, ben harita mühendisi Hasan Basri. Yarınki tespit için aradım. Eski kayıtlarınızı görmüşler, benim adım geçmiş. Eğer isterseniz gelip bizzat şahitlik ederim. Ali, Münevver'e baktı. Gözlerinde umutla karışık bir şaşkınlık. İsteriz, dedi. Hem de çok. Telefon kapanınca yağmur bardaktan boşanırcasına başladı. Avludaki güller yağmura yüzlerini döndü. Ev, nefes alır gibi derin bir sessizliğe büründü. Münevver defteri özenle kapattı. Yarın dedi. Hem evimizin sınırını hem de gönlümüzün sınırını hatırlatacağız. Ali, pencereye yürüdü, yağmurun çizgilerini izledi. Anne diye fısıldadı, Zehra için de güçlü olmalıyız. Bu ev ona da güç versin. Evin gücü, içinde oturanların doğruluğundadır, dedi Münevver. Biz doğru duralım, kapımızı rüzgar bile korur. Yağmurun sesi yükselirken, evin içindeki küçük çalar saat üç kez çınladı. Ertesi günün tespitine geri sayım başlamıştı. Fakat gece, sadece yağmur getirmeyecekti. Sokak başında siyah şemsiyeli biri, kapıya doğru yaklaşmaya başladı. Şemsiyenin altında yüzü seçilmeyen bu kişi, avlu kapısının önünde durdu, tokmağı tuttu ve yağmur, sabahın erken saatlerinde hala durmamıştı. Münevver Hanım, ince yün şalını omzuna atarak avlunun taşlarına bastı. Her adımda su birikintileri sıçrıyor, toprak, gece boyu yediği yağmurun kokusunu salıyordu. Ev sessizdi. Sadece mutfaktaki saatin tıkırtısı duyuluyordu. Ama içinde bir sessizlik daha vardı, bir fırtına öncesi sessizlik. Bugün tespit günüydü. Ali, erkenden kalkmış, giysisini giyip belgeleri çantasına koymuştu. Yüzü uykusuzdu ama kararlıydı. Elinde babasının eski ölçüm demiri, sanki bir sancağı taşır gibi tutuyordu. Anne, dedi, mühendis aradı. on beş dakikaya burada olacak. İyi, dedi Münevver. Çay da demlendi. Soğumadan içelim. Bugün uzun bir gün olacak. İçeri geçtiler. Çay bardaklarının buharı arasında sessizce oturdular. Münevver, oğluna değil de sanki geçmişine bakar gibiydi.
Ali, dedi sonunda, baban senin yaşındayken bu evi taş taş yapmıştı. Her taşta teri vardı. Şimdi o teri belgeyle, imzayla korumaya çalışıyoruz. Ama bazı şeyleri kağıt değil, kalp korur. Ali, başını eğdi. Ben de o teri koruyorum, anne. Kapı çaldı. Gelen, harita mühendisi Hasan Basri'ydi. Yaşlı, bastonlu ama gözleri hala pusulasız şaşmazdı. Selamünaleyküm, dedi şapkasını çıkararak. Rahmetli Hasan Aksoy'un oğlu siz misiniz? Evet, dedi Ali. Babamı tanır mıydınız? Tanımaz mıyım, dedi mühendis, gülümsedi. O zaman gençtim. O cevizleri dikerken birlikte ölçmüştük sınır taşlarını. Hala o günkü haritam durur. Münevver'in gözleri doldu. O haritayı görebilir miyiz? Mühendis, deri çantasını açtı, sararmış bir rulo çıkardı. Kağıdı masaya serdiğinde, eski mürekkebin kokusu odaya yayıldı. Bakın, dedi, şuradaki taş numarası dört A, sizin bahçenin kuzey ucunda. Bugünkü koordinatla neredeyse birebir. Ali not aldı, kendi telefon ölçümleriyle karşılaştırdı. Rüstem'in iddia ettiği gibi yetmiş santim fark yok. En fazla on santim oynama var. Toprak çalışır oğlum, dedi mühendis. Yağmur, deprem, güneş. Her biri taşları biraz kaydırır. Ama niyet kayarsa işte o zaman problem olur. O sırada dışarıdan bir motor sesi geldi. Belediye aracı, jandarma ve Rüstem birlikte gelmişti. Rüstem'in elinde yine o parlak dosya, yüzünde emin bir tebessüm. Hazır mıyız? Dedi. Hazırız, dedi Münevver. Hem de yılların şahitliğiyle. Belediye mühendisleri ölçümleri başlattı. Bahçede kalabalık bir sessizlik oluştu, herkes nefesini tutmuştu. Hasan Basri, bastonuna dayanıp taşların hizasına baktı. Bu taş buradan hiç oynamamış, dedi. Benim haritamla birebir örtüşüyor. Rüstem'in yüzündeki tebessüm sönmeye başladı. Ama benim özel ölçümüm. Eski ölçüm bu, diye araya girdi Ali, elindeki kağıdı kaldırarak. Kağıdınızda babamın yıllar önceki imzası var. Tarihi değiştirmişsiniz. Belediye mühendisi kağıdı aldı, inceledi. Gerçekten de evrakta oynama yapılmış, dedi. Bu ölçüm geçersiz.
Rüstem'in sesi titredi.
Yanlış anlamayın. Ben sadece netlik istedim. Münevver öne çıktı. Netlik komşuya iftira atmakla olmaz, Rüstem Bey. Babanızla rahmetli kocam aynı kazanda anonim şirketi kaynatırdı. O mirası kirletmeyin. Rüstem bir şey diyemedi. Yağmurun ince taneleri yeniden başlamıştı. Jandarma tutanak tuttu, mühendis belgeleri imzaladı. Sonuç net, dedi görevli. Sınır taşları yerinde. Her şey yasal. Kalabalık dağıldı. Mühendis bastonunu yere vurdu.
Rahat olun, dedi. Hak sahibini buldu. Ali, ellerini birbirine sürttü, iç çekti. Peri mi an? Bazı şeyler bitmez oğlum, dedi Münevver. Sadece yerini bulur. O akşam güneş, yağmur bulutlarının arasından çekinircesine çıktı. Ev, altın rengine büründü. Ali, avluda otururken telefonu çaldı. Zehra'ydı. Ali, dedi sevinçle, sonuçlarım temiz çıktı. Doktor tamamen iyileşmişsin dedi. Ali'nin gözleri doldu. Harika haber bu. Annem orada mı? Yanımda. Münevver telefonu aldı. Kızım sen iyi ol, evin her taşı dans eder sevinçten. Zehra güldü. Anne, babam da böyle derdi. Akşam bastığında, Münevver avlunun ortasında durdu. Yağmur suları çekilmişti, ceviz ağaçları pırıl pırıl parlıyordu. Gökyüzünde çift gökkuşağı belirdi. O an sessizce fısıldadı. Hasan, evini korudun. Ama en çok bizi. Ali yanına geldi, annesinin omzuna şalını örttü. Anne, yarın bahçeye bir tabela dikmek istiyorum, dedi. Ne yazacak üzerinde? Emeğin ve emanetin evi. Münevver başını salladı. Yakışır. Uzakta, Rüstem'in evinden bir ışık söndü. Mahalle sessizliğe büründü. Ama Münevver'in kalbinde yeni bir ses başlamıştı, huzurun sesi. Fakat gecenin ilerleyen saatlerinde, sandığın içinden rüzgarla savrulan bir kağıt yere düştü. Ali eğilip aldı. Kağıdın köşesinde şu satırlar vardı. Bir gün biri bu defteri bulursa, bilsin ki bu evin sınırları sadece taşla değil, adaletle çizilmiştir. Ali gülümsedi. Baba, dedi içinden, sözün hala yaşıyor. Sabah olduğunda gökyüzü berraktı ama uzaktan bir kamyon sesi duyuldu. Rüstem'in evi önünde durdu. O da bahçesini ölçtürmeye başlamıştı. Bu kez kimseye haber vermeden. Münevver perdeyi araladı, sessizce baktı. Bazı insanlar dersi duyar, dedi, ama anlamaz. Ali, kahvesinden bir yudum aldı. Biz duyduk ve anladık, anne. Evdeki saat bir kez daha tıkırdadı. Hayat, eski ritmine dönmüştü. Ama bu kez her tık biraz daha güven, biraz daha huzur demekti. Sabah güneşi bahçeyi ısıtırken Zehra eve döndü. Anne, oğul, kız, üçü uzun zaman sonra aynı sofradaydı. Rüstem'in davası kapanmış, evin hakkı korunmuştu. Ali, babasının eski demiriyle bahçeye bir taş tabela dikti. Emeğin ve emanetin evi. O sırada sandıktan düşen bir mektup çıktı, babasından yıllar öncesine ait. Oğlum, duvarları değil, içindekileri koru. Adaletin olduğu yerde ev yıkılmaz. Münevver gözyaşları içinde gülümsedi. Baban seni izliyor. Ali başını eğdi ve gurur duyuyordur. Akşam gökyüzü sessizdi. Rüzgar ceviz yapraklarını okşarken ev sanki fısıldadı. Hak yerini buldu.